Bilişim teknolojilerinin KVKK uyumluluğu açısından hizmet sağlayıcılarına ne gibi sorumluluklar düşüyor?
Bulut bilişim günümüzde yeni yeni yaygınlaşan, kullanımı daha da yaygınlaşan, büyük şirketlerin, özel sektörün kullanımıyla beraber bizim de kullanıma açık olan ve bizim de kullandığımız bir sistem oluyor. Bulut bilişim normalde veri merkezlerinin temelde olduğu, bunların fiziki güvenliklerinin yangın söndürmesinden tutun güncellemeler, teknolojik gelişmelere takip etmesi dahil bütün gelişmelerin sürekli takip edildiği, yönlendirildiği bir merkezler. Ve bu veri merkezlerinin çoğu bizim kullandıklarımız da dahil yurt dışında. Uluslararası 1948 yılından başlayan uluslararası bütün anlaşmalar, sözleşmeler elbette ki bu bulut bilişimlerde veri güvenliğini temel alan gelişmeler. En son 2016 yılında GDPR şeklinde kodladığımız, isimlendirdiğimiz sistem var. Bizde de 6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu geçerli. Bu tür hizmeti verenlerde de şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Bu verilerin her ne kadar muhafazası, gerektiğinde anonimleştirilmesi, şifrelenmesi ve fiziki saldırılar dahil bütün saldırılardan korunması temel alınsa da kanuni olarak da bu bilgilerin nasıl saklanacağı, nasıl paylaşılacağı, gerektiğinde nasıl imha edileceği kanunlarla belirlenmiş. Yalnız şöyle, sistemler dışarıda olduğu için ve farklı farklı ülkelerde olduğu için bulundukları ülkelerin kanunlarına göre iş ve işlem yapıyorlar. Bize geldiğinde şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Bulundukları ülkelerin kanunlarına tabi oldukları için hangi ülkedeki vatandaşa hizmet ediyorsalar o ülkenin kanunları ekstra bir yaptırım gerektiriyorsa bazen bunları reddedebiliyorlar. Mesela bizde 6698 sayılı kanun bazı şeyleri yaptırım olarak gösteriyor ve bunları bunları yapmanız gerekiyor diyor. Yalnız sistem dışarıda, merkez dışarıda olduğu için bizim vatandaşlarımıza, bizim şirketlerimize bunlar bizden talep edilirse hizmet vermeyi reddedebiliyor. Bunları da engellemek için biz kendi sistemlerimizi kurmak ve kendi kanunlarımıza göre çalıştırmak istiyoruz. Yalnız daha alacak çok yolumuz var. Bu yüzden hizmet veren firmalar, büyük veri merkezleri ile anlaşmalar yapıldığında bu sözleşmelere bizim kanun maddeleri de ekleniyor ki bunlar sözleşmede başta belirtildiği zaman hem bizim kanunlarımız hem de uluslararası kanunlara göre sorun olmuyor. Sorun yaşamıyoruz çünkü çok ciddi cezalarla hem dünyada hem ülkemizde karşılaşılabiliyor. Bu veri merkezlerinin hem fiziki hem teknolojik hem de kanuni bütün gelişmeleri mecburen hizmet verenler, yani hizmet verdikleri insanlara karşı yerine getirmesi gerekiyor. Sorumluluk çok daha büyük olacak. Hem yapay zekanın hem verilerin gelişimi artmasıyla beraber kanuni şeylerle de karşılaşabilecekler. Bunun için de ön tedbirlerini almaları gerekiyor tabii.